Yusuf Kaplan. Kültürel tecavüze asla izin verilemez. Önce çarşafı zincire vurdular, İstiklal Marşı'nın kahramanları, sembolü, vefakar analarımızı, ninelerimizi aşağıladılar, Türkiye'nin çarşaftan yani çarşafın sembolize ettiği, on yıllarca irtica olarak yaftalanan, aşağılanan İslam'dan kurtarıldığı için kurtulduğunu söylemeye çalıştılar. Kimseyi aptal yerine koymayın. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide aslında meclis değil, devlet kuruldu. Bakanlar Kurulu oluşturuldu, devlet bütün organlarıyla hayata geçirildi derhal. O meclis savaşa karar verdi ve savaşı yönetti. Devlet İslam devleti olarak kuruldu, sonra İslam tasfiye edildi devletten, devletin bütün kurumlarından daha sonra. İyi de neden? Cevabı verilmesi gereken ama verilmemiş en büyük sorulardan biri bu. O yüzden bu ülke fiilen değil, zihnen sömürgeleştirildiği için bağımsızlığımızın en güçlü sembollerinden biri olan çarşaf, köleleşme biçimi olarak sunulabiliyor bugün. Dünyanın hiçbir ülkesinde böyle bir ruhsuzluk örneği yoktur. Çarşaf hem İslam'ın sembolüdür hem de istiklalimizin. Ama köle ruhlu adamlar çarşafı köleleşme biçimi olarak sunuyorlar. Çarşaf namus demek. Çarşaf bütün Müslüman hanımların giysisi o zaman. Bu vatanın namusunu koruyan sarsılmaz bir kalkan. İstiklal Savaşı'na mermi yapan, silah taşıyan, yük taşıyan kadınlarımızın, analarımızın en güçlü sembolü. Bunları bilmiyor olamazsınız. Eğer bunları bilmiyorsanız siz bu ülkenin çocuğu olamazsınız. Nasıl büyük bir aymazlık örneğidir bu. Nasıl büyük bir epistemik köleliktir. Ve nasıl ürpertici bir nankörlük, kadir bilmezlik ve hatta hıyanettir. Çıplak semazen, kültürel tecavüz. Şimdi de sema. Bir dansçıyı çıkarıp Grek kolonlarının önünde ve Yunan mitolojisiyle harmanlayarak yarı çıplak sema ettirdiler. Tersi dönmüş ahmaklık diye buna denir. Neden Yunan kolonları, neden Yunan mitolojisi, neden tenin pornografisi? Evet, pornografiye dönüştü gösteri. Ayartıcı ten sömürüsü, cinsellik sömürüsü yapılan, sapkın eşcinsellik çağrışımı yaptıran, ayinle filan alakası olmayan, kısacası ayini paçavraya çeviren pornografik bir gösteriye dönüştürüldü sahnedeki performans. İnanılır gibi değil. Ne var bunda diyemeyiz. Bu kültürel intihardır bir toplum için. Daha da vahimi, daha da vahimi kültürel tecavüzdür bu. Böyle bir tecavüzü ancak emperyalistler tahayyül edebilirdi ama yine de o gavur bile böyle bir tecavüze cesaret edemezdi. Edemezdi çünkü toplum cezasını verirdi o gavurun. Maraş'ı kahraman yapan buydu. Toplumun namusunu ve namusuyla eş anlama gelen vatanını, gavura karşı kanının son damlasına kadar koruma savaşı vermesini sağlayan ruh, hürriyet ve istiklal ruhu işte bu ruhtu. Urfa'yı şanlı yapan da aynı ruhtu yine. Antep'i gazi yapan ruh da. Toplumun namusuna yani varlığına ve vatan toprağına kastedilmeseydi. Ege'de efeler analarımızı çarşaflı zincirlere vurmak için değil, zincire vurulmalarını önlemek için dağlara çıkmışlardı. Ege'de efeler analarının çarşafları Yunan askerleri tarafından yırtıldığı için mi halay çekti, dağa çekildi, Yunan'a karşı ölüm kalım savaşı verdi?
Bir toplum kendisine tecavüz ettirir mi? Böyle bir şeyi düşünmek bile abesle iştigaldir. Gavurun, düşmanın tecavüz edemediği bir topluma o toplumun içinden birileri nasıl tecavüz edebilir? İster dindar ister laik herkesin, özellikle de bütün kesimlerin aydınlarının buna isyan etmeleri gerekmez mi? Bir toplumun kültürüne tecavüz edilmesine göz yumulamaz. Toplumdan özür dilenmeli. Mevlana, ben Kur'an'ın kölesi, peygamberimizin ayağının tozuyum diyen bir alim ve ariftir. Bu toplumun kökü İslam'ın en güçlü tefekkür anlayışına dayanan tasavvufi, irfani tecrübesinin en zirve isimlerinden biridir. Onunla ve geliştirdiği Mevlevi ayinle özdeşleşen zikre tecavüz etmeye, o ayini çağdaşlık bilmem ne rezillikler adına paçavraya çevirmeye asla izin verilemez. Bu çağdaşlık değildir. Bu bir toplumun kültürel intiharıdır. Bir toplumun değerlerinin değersizleştirilmesi, ayaklar altına alınması ve hiçleştirilmesidir. Bu, bir toplumun kültürel tecavüze maruz kalması, kültürünün çöpe dönüştürülmesidir. Çıplak semazen oynatılması nedeniyle sosyal medyadan gösterilen tepkilere karşı yapılan açıklamalar, topluma, kültüre ve inançlarımıza saygısızlığın ne kadar fütursuz boyutlar kazanabileceğini göstermesi açısından düşündürücüdür. Hiçbir toplum kültürel tecavüze izin vermez. Hangi parti, hangi belediye böyle bir şeye cüret ederse etsin, milletin önünde hesap vermek zorundadır. Milletten özür dilemek zorundadır. Kültür bir toplumun ruhudur çünkü. Bir toplumun ruhu, yani hem geçmişi, hem şimdisi, hem de geleceğidir. Hiçbir toplum kültürüne tecavüz edilmesine, geçmişinin, şimdisinin ve geleceğinin yok edilmesine göz yummaz. Hiçbir toplum kendi ruhunu kendi elleriyle yok etmez. Bunun örneği yok tarihte, bizden başka. Bütün kesimler, bütün partiler bu toplumun kültürünün, dolayısıyla ruhunun korunması ve güçlendirilmesi konusunda azami dikkati, rikkati, özeni ve gayreti göstermek zorundadır. Yoksa dünyaya söyleyecek bir sözümüz olmaz. Yoksa insanlığa verecek bir şeyimiz olmaz. Yoksa kültürünü yitiren bir toplum köleleşmekten ve yok olmaktan kurtulamaz. Vesselam. Yusuf Kaplan. Mehmet Metiner. Laiklik Cumhuriyet'in kurucu unsuru mudur? Niyetim laiklik tartışması yapmak değil. Türkiye bu tür anakronik tartışmaları artık hak etmiyor. Lakin bu bahiste tekrar güncellenen iki yanlışa dikkat çekmek bir zorunluluk. Yanlışlardan biri şu: laiklik kuramsal olarak cumhuriyet veya demokrasinin olmazsa olmaz bir unsuru değildir. Cumhuriyet veya demokrasi bir idare tarzıdır. Her cumhuriyet laik olmak mecburiyetinde değildir. Yani laik olmayan veya laik olduğu anayasasında belirtilmeyen bir idare tarzının cumhuriyet veya demokrasi olmayacağı iddiası doğru değildir. Diğer yanlış ise şu: Cumhuriyetimizin kurucu ilkelerinden veya unsurlarından birinin laiklik olduğu iddiası doğru değildir. Tarihsel olarak baktığımızda bu iddianın ziyadesiyle ideolojik ve siyasi bir zorlamanın eseri olduğu görülür. Tarihi gerçek şudur: Gazi Mustafa Kemal Atatürk milli mücadele döneminde bir kez olsun laiklik kelimesini ağzına almış değildir. Meclisin ilk açılışında Gazi Mustafa Kemal'in yaptığı konuşmada laiklik yoktur. Yeni Türkiye'nin ilk kurucu metni sayılan bin dokuz yüz yirmi bir tarihli Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nda laiklik yoktur.
Devletin dinine dair bir vurgu da yoktur. Buraya dikkat lütfen. Cumhuriyet'in ilan edildiği yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Büyük Millet Meclisi'nde yapılan bir değişiklikle ilk kurucu metin yani anayasa olan bin dokuz yüz yirmi bir Teşkilatı Esasiye Kanunu'na Türkiye Devleti'nin dini, dini İslam'dır ibaresi eklenmiştir. Laiklik, Cumhuriyet'in veya Cumhuriyetimizin kurucu unsuru, değeri olmuş olsaydı, Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte bu ilan edilmez miydi? Kimse sözün burasında o günkü koşullar veya tarihsel mecburiyetler diye beylik laflar edip araya girmesin. Gücünü dinden alan hilafet, saltanat gibi en köklü bir kurumu kaldırmaktan çekinmeyen Atatürk'ün laikliği ilan etmekten çekindiğini söylemek hiç de inandırıcı değil. Cumhuriyet'in ikinci kurucu metni bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'dır. Zira Cumhuriyet'in ilanından sonra hazırlanmıştır. Orada da laikliğe yer yoktur. Tersine ikinci maddede Türkiye Devleti'nin dini, dini İslam'dır hükmü vardır. Peki laiklik ne zaman kabul edilmiştir? Cumhuriyet Halk Fırkası'nın bin dokuz yüz yirmi yedideki ikinci kurultayında. Kurultay bildirisinden aynen aktarıyorum. Cumhuriyet Halk Fırkası, cumhuriyetçi, halkçı, laik ve milliyetçidir. Demek ki neymiş gerçek? Laiklik Cumhuriyetimizin kurucu unsuru değil, C H P'nin oklarından, umdelerinden biriymiş. Laiklik umdesi bin dokuz yüz yirmi yedi Cumhuriyet Halk Fırkası kurultayında resmen ilan edilince akabinde şu yapılıyor. bin dokuz yüz yirmi sekizde Cumhuriyetimizin kurucu metni olan bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın ikinci maddesinde yer alan Türkiye Devleti'nin dini, dini İslam'dır ibaresi kaldırılıyor. Ama yerine laiklik de konmuyor. Peki laiklik anayasaya ne zaman giriyor? beş Şubat bin dokuz yüz otuz yedide. Yani Atatürk'ün ölümcül hastalıkla uğraştığı o netameli dönemlerden birinde. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın mahut maddesinde yapılan değişiklikle şu şekilde yer alıyor. Türkiye Cumhuriyeti, cumhuriyetçi, halkçı, devletçi, laik ve inkılapçıdır. bin dokuz yüz altmış bir ve bin dokuz yüz seksen iki anayasalarında vurgulanan laiklik ilkesi, değiştirilmesi teklif dahi edilemez teminatı bahsi diğerdir. Bu konunun da ideolojik ve siyasi mülahazaların dışında cumhuriyet ve demokrasi kuramına uygun bir bilimsel serinkanlılıkla konuşulması gerektiğini hatırlatmak isterim sadece. Bütün bunları laiklik karşıtı bir yerde durduğumu veya laikliğin gerekli olmadığını söylemek için aktardığım sonucunu çıkartacak olanlara belirteyim. Ben laiklik ilkesine karşı değilim. Laikliğin bir din, bir ideoloji, bir yaşam tarzı olarak yorumlanıp devlet marifetiyle dayatılmasına karşıyım. Laiklik, demokratik devletin ve cumhuriyet idaresinin farklı inanç ve hayat tarzlarına mensup vatandaşlara karşı tarafsız davranmasını öngören bir tutumun adıdır. Bu özelliğiyle bir arada barış içinde yaşamayı temin eden bir toplumsal barış projesi olarak anlamlı ve gereklidir. Laikliği devletin tarafsız tutumu olarak değil de bir taraf ideolojisi olarak görenler ne yazık ki laikliğin bir dinsizlik olarak anlaşılmasına sebebiyet vermişlerdir. C H P'nin tek parti döneminin hem kudretli genel sekreteri hem ideoloğu olan Recep Peker'in laikliği din karşıtı bir taraf ideolojisine indirgeyen tarifi ve bu tarif doğrultusunda yapılan icraatlar laiklik tartışmalarını olumsuz etkileyen faktör olmuştur. Peker'in dinin sadece devlet ayağından değil, memleket ve toplum hayatından sökülüp atılması şeklindeki laisizm tarifi, hakikaten demokratik özden bütünüyle yoksun, Jakoben, otoriter bir anlayışın ifadesidir.
Laisizmin bu tarifi elbette toplumsal barışı tehdit etmektedir. Dinin Taliban yorumuna karşı çıkmak nasıl ki dine karşı çıkmak anlamına gelmiyorsa, laikliğin bu Jakoben yorumuna karşı çıkmak da bizatihi laikliğe karşı çıkmak anlamına gelmiyor. Laikliğin anayasada yer alması gereklidir. Esas önemli olan, değiştirilmesi teklif dahi edilemeyecek olan laiklik ilkesinin yorumudur. Laikliğin demokratik, özgürlükçü bir anlayış temelinde yorumlanıp anayasaya derc edilmesini istemek, laiklik karşıtlığı biçiminde anlaşılırsa demokrasimiz de, cumhuriyetimiz de, laikliğin kendisi de zarar görür. Asıl olan demokratik, özgürlükçü laiklik anlayışını muhafaza etmektir. Din üzerinden başka inanç ve hayat tarzlarına müdahaleyi öngören ideolojik anlayış ne kadar yanlış ve zararlı ise, laiklik üzerinden aynısının yapılması da bir o kadar yanlış ve zararlıdır. Sorun din ile laiklik arasında bir sorun değildir. Dini ve laikliği bir taraf ideolojisine dönüştürenler ne yazık ki hem dine hem laikliğe hem de toplumsal barışımıza zarar veriyorlar. Mehmet Metiner.